Oğlum, kafan hiç çalışmıyor mu senin? Mal mülk, ev dünek, para pul, hepsini vermişsin. Hepsini vermişsin de kendin dımdızlak ortalıkta kalmışsın. Yarma mısın, kütük müsün, kütük yarması mısın, odun musun, nesin sen? Senin kafan bu kadar mı çalışmıyor? Bütün her şeyini teslim etmişsin Şakir'in birine. Ulan oğlum, hiç kafan çalışmıyor mu senin?